Tamam ters al, ters al, tamam ters al.
Ters al diyorum, orada karışıyorsunuz. Geri şuradan. Bak şuradan al.
Biz oraya sıfır düştüğümüzde de biraz daha mı yukarı tırmanalım?
Bak ama şöyle şimdi su yüksek olsa
Düştüğümüzde de hep geriye kalıyoruz.
ama işte burada küreklerinizi
Hadi arttırsana.
Kullanamıyoruz onu.
Sprint basacaksın orada, sprint.
çekmediğiniz için böyle oluyor. Küreklerini çek çekecektin orada. Kendini atacaktın, anladın mı?
Sen bana burada diyorsun ki geçebileceğin noktada.
Tamam bas ileri.
Gel sen buraya tut şimdi. Dikkat etmek lazım.
Şimdi ısındık. Yukarı çıkıyoruz. Sabahki çalıştığımız slalom'u yapıyoruz. İzliyorum ben de. Düdükle beraber hazır ve çıkıyorsun, tamam mı? Geç yukarıya. Hadi bakalım. Haydi. Doldur kürekleri. Geç, tırman şimdi, tırman. Hızlı.
Bas ileri. Bas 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 bas. Bas bas bas. Betül. Bas kalkmayacağım. Bir daha, bir daha. Evet, bas şimdi ileri. Arttır. Bas ileri. Hızlı, haydi. Uyuma. Uyuma, ileri bas. Evet. Bas ileri. Bas. Tamam, git diğer kapıya git. Diğer kapıya git, alamayacaksın. Diğer kapıya dön. Sprint. Hızlı, bana doğru. Betül. Şimdi bas şimdi. Harika. Gamze bas. Evet. Stop. Çok iyi. Bravo. Pandemiden dolayı öyle hızlı bir şekilde toparlanıp milli takım kampını oluşturamadık. Kulüpler ve e, antrenör arkadaşlar kendi çabalarıyla e, çocukları hazırlayıp Fransa'daki Dünya Şampiyonası'na e, hazır bir şekilde ve şampiyon olmak için elinden geleni yapıp orada e, şanlı bayrağımızı ve İstiklal Marşımızı niyetimiz okutmak ki çok kez de okuttuk. Çalışmalarımızdan verim alacağız. E, ben kendi adıma elimden geleni yapıyorum, inanıyorum. E, ümit ediyorum ki bir İstiklal Marşımızı e, okutup dünyaya tekrar dinleteceğiz.
Günde e, sabah akşam olmak üzere toplamda dört saat çalışıyoruz yaklaşık. Tabii biraz yorucu oluyor ama güzel bir yor- yoruculuk bu. Çünkü heyecanlıyız, hedefimiz büyük. Hani göklere çıkartmayı düşünüyoruz bayrağımızı inşallah.
Zorlukları var. Yorucu da oluyor ama belli bir e, antrenmandan sonra artık e, yoruculuktan ziyade teknik antrenmanlar yapıyoruz. E, Fırtına Deresi çok hırçın bir dere, zorlu bir dere ama biz de Karadeniz kızları olarak e, hırçın kızlarız ve suyun inadı kadar bizim de küreğimiz inat. E, ve hedefimiz de Fırtın, e, Fransa'daki Dünya Şampiyonası'nda e, derece yapmak, e, Türk bayrağımızı dalgalandırmak.
Yakın bir şey. Çıktı.
Diyorum ben. Düdükle beraber hazır ve çıkıyorsun, tamam mı? Geç yukarıya. Haydi. Sağlam çıkıyorsun. Hadi bakalım. Canlı biraz, canlı. Sprint! Hızlı, bana doğru. Betül. Çapraz, evet. Bas şimdi. Bas şimdi. Harika. Gamze bas.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.